Evet, hepinize dostlar. Merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG çekeceğiz. PUBG Mobile. Herkes zaten çok sevilen bir oyun. Hemen başlıyorum. Lütfen yorumlara atın. Evet arkadaşlar, herkese çok teşekkür ederim. 500 aboneye ulaştırdınız. Katıla girmek isteyenler hemen yoruma "Abi ben girmek istiyorum. Kardeşim ben girmek istiyorum" yazsın. Yanıt vereceğim. Bütün yorumlara kalp atacağım. Allah'a söz veriyorum. Kalp atacağım. Evet. Bat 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 da ba da bat. Size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? En iyi şey nedir hayatta sizce? Yaşam. Hiç bunu akıl ettiniz mi? Hayır tabii. Zınks. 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 Ne? Senin şeyin ne? Bence abi oraya değil, şuraya atlasak daha mantıklıydı. Midstein. Okuyamadım. Siz beni bir salın abim. Şunu atla. Kim ne kadar iyidir, her şey o kadar iyidir. Evet, silah bulduk. İyi de buraya ne kadar çok kişi atlıyor. Hemen önümde biri atlıyor. Şurada birini gördüm bu arada ya. Bana pushlayacak o sağdan. İndirdim.
Abi taranıyormuş. Ben de deminden beri boş boş sıkıyorum. Taranmıyor diye ya. Üf. Uğraştırdı boşuna beni. Tek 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 tek. Şuna geç, şuna geç, diğerine geç. Ver abi skarı. Doldur. Evet, aranızda PUBG oynamayan varsa yoruma yazabilir mi? Nereden yedim oğlum? Şuradan. Kaç, çık dışarı. Gördüm. Gördüm. Oo, oradan bana fightlıyor be. Vurdum. Gördüm. Pushluyorum. Bizim eleman indirdi ya. Bravo. Ne bıraktın abi üstünde? Çok şey bırakmış. Evet. Dediğim gibi çok şey bırakmış arkadaşımız üstünde. Hiçbir şey lootlayamadık yine. Benim öldüklerimden de hiçbir şey çıkmıyordur. Kendi istemedi. Lan. Dur bir numaranın yanına.
Taşı. Mesnevi'den salladım. Döndüm Mevlana gibi. Ne verdin abine? Bir şey vermiş. Gidiyorum. 2x'im var. Niye hiçbirine takmadın? Evet. Oo. Evet arkadaşlar, ben şanssızım, muhtemelen kafama direkt şey düşecek. Bazen bazılarının öyle oluyor. Bana da geçenlerde oldu. Sinirim bozdu. Hayır, o kadar kişi arasından gelip bizi buluyor ya. Ne diyeyim yani. Arkadaşlar bu şeyi drifti Forza oynayanlar bilir. Dur, keskin dönüş lazım şimdi. Aha, keskin dönüş. Yallah şoför yallah. Hı. Dikkat. Benim 1 2 3.
Gördüm. Kilimi çaldı, raport diyeceğim. Niye kilimi çaldın? Seviye 3 Cox. Uhu. Ne verdin abi oğlum? Bir burada, bir tane de şuradan gördüm. Sanki şu tepede de biri vardı ya. Kuşlamam lazım onun üstüne. Allah, adam var. Aa, gördüm. Hı. İndirdim. 4x 4x 4x. Adam 4 tane 4 4x toplamış. Böyle bir şey yok. Kaç bakalım. Evet arkadaşlar, kaç kere win aldınız yorumlara yazın. Ben muhtemelen 40-45 kere almışımdır diye düşünüyorum. Ya, videomu izleyenler bilir. Her seferinde ölüp ölüp doğuyordum. Her seferinde ölüp doğuyordum. Öyle bir profesyonelim ben de. Dalga geçiyorum oğlum. Her videomda win aldım ya. Böyle bir şey yok. Bulamazsınız beni böyle. Yani denk gelince şey yapın. Bu arada takım arkadaşlarıma da buradan selam olsun. Uf. Bak şimdi, bak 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 bak.
Hı. Hadi çıktı, çıkacak. Çıktı. Şuradan. Ya PUBG'de sürekli frene basman lazım drift atmak için. Sıkıntı o PUBG'de. Onu düzeltseler iyi olur.
Watch out.
Düşman görüldü.
There's an ambush. Play it safe. Watch out.
Gördüm. Pardon da sen hepsini nasıl gördün? Gördüm. Harbiden orada adam var. Çok fena yedim.
Enemies ahead.
Oo.
Help. I got supplies.
Kurtar beni, kurtar, kurtar, kurtar. Adamsın be. Adam bize pushlayacak, haberin olsun ha, dikkat et. Direkt can. Bu evlerden birinin üstüne çıkmamız lazım. Bravo kanka. Evet. Beyler, win geldi bu arada. Net. Net win geldi. Ne dedim? Ne dedim? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize bay bay. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.